Günlerdir dolapta bekleyen kekiniz varsa sakın çöpe atmayın. Çünkü size öyle bir tarif göstereceğim ki artık herkes bu tatlıyı sizden isteyecek. Ev halkının yüzüne bakmadığı kekler şimdi paylaşılamıyor. Kalan kek parçalarını güzelce yoğuruyoruz. İçine biraz süt, biraz da damak zevkinize göre fındık ya da ceviz ekleyebilirsiniz. Benim kekim fındıklı olduğu için hiçbir şey katmadım. Islak kekim de vardı içinde, o nedenle süt de eklemedim. Güzelce yoğurduktan sonra küçük toplar yapıyoruz. Yaptıktan sonra bir süre on beş dakika kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Bu önemli dağılmaması açısından. Şimdi geldik en zevkli kısma. Topları çikolataya buluyoruz. Bitter, sütlü, beyaz, hangisini seviyorsanız. Ben biraz karıştırmayı seviyorum çünkü hayat da biraz tatlı, biraz acı olmalı değil mi? Üzerine fıstık, Hindistan cevizi ya da evde ne bulursanız serpin. Hatta canınız sıkılırsa pudra şekeriyle kar bile yağdırabilirsiniz. Ortaya hem pratik hem de şık ikramlıklar çıkıyor. Yanına bir kahve, bir çay. Misafirlerinize sunduğunuzda herkes tarifini isteyecek. İşte dolapta bekleyen kek bu kadar kolayca muhteşem truflara dönüşüyor. Deneyen herkese afiyet olsun.